Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. İktidar adına demeç verme yetkisine sahip bir politika tüccarı var. Biliyorsunuz, adını vermemin hiçbir anlamı yok çünkü adı da kendisi gibi değerli değil. İsim, isim olarak güzel olabilir. Arap isimlerinden biri olarak belki de güzeldir pek çoğumuz için. Hatta adaleti temsil ettiği için bile güzel olduğu düşünülebilir. Ama insanlar ne yazık ki isimleriyle müsemma olmuyorlar. Yani isimleriyle uyum içinde olmuyorlar canlarım. Ama, ama öylesine yalanlar uyduruyor. Öylesine yalanlar uyduruyor ki insanın aklı almıyor ya. İnanın aklım almıyor. Düşünüyorum da bazen bu arkadaş yeryüzünde herkese dağıtılan, dağıtıldığına inandığımız vicdan isimli, yani adalet isimli duygudan hiç mi nasibini almamış ya? Ya bir insan bu kadar mı profesyonel politikacı olur ya? Bu kadar mı çıkarları için her türlü yalanı göze alır bilmiyorum. Bakınız şimdi. Ben yirmi sekiz Şubat mağdurları kimdir sayın denilse Türkiye'de, hem de asla hayatımın hiçbir döneminde milli görüşçü ya da Refah Partili ya da Milli Selamet Partili falan filan olmadığım halde ilk sayılacak isimlerin başında geliyorum. Genç kuşak bilmez ama benim yaşımdakiler benden yirmi yaş, otuz yaş, belki de hatta kırk yaşa kadar genç olanlar bile hatırlayacaklardır. yirmi sekiz Şubat sürecinin en en önde gelen mağdurlarından biriyim canlarım ben. Evet, mağdur. Önce bunu bir tespit edelim, sonra yine geleceğim ama şimdi size bu iktidar adına konuşmalar yapan politika tüccarının son yumurtasını göstereyim. Kırık yumurta, kokuşmuş bir yumurta. yirmi sekiz Şubat haysiyetsiz bir milli irade düşmanlığıydı. Bu dönemde milli irade gasp edildi. Siyaset üzerinde vesayet kurularak bir neslin hayatı ve hayalleri çalındı. Külliyen yalan. Neden yalan? Söyleyeceğim. Efendim, biz milli irade düşmanlığı yapıldığı için mücadele etmedik yirmi sekiz Şubat'ta. Böyle büyük bir yalan yok. Biz yirmi sekiz Şubat'ta insanların inançlarından dolayı, inançlarından dolayı giyindikleri şekilde üniversitelere sokulmamalarına karşı durduk. Ben öyle durdum. Evet, ben kızlarımızın başörtülü ya da kimilerinin tarif ettiği türbanlı halleriyle üniversitede dersliklere, dershanelere sokulmamalarına karşı durdum. Ben onun için mücadele verdim. Kiminle? Üniversitelerle verdim. Medyanın bazı kesimleriyle mücadele ettim. Ama ben özgürlük için mücadele ettim. Başka, Sincan'da tanklar yürütüldüğü için mücadele ettim. Sincan'da ne yapılmıştı? Sincan'da çok büyük ayıp edilmişti. Sincan Belediye Başkanı, Refah Partili Belediye Başkanı Bekir Yıldız isimli bir kişi bence kendini bilmez bir şekilde anayasamızın ilk üç maddesindeki ilk üç maddesindeki değiştirilmesi dahi teklif edilemez maddelere adeta aşağılama yaparcasına İslami terör örgütlerinin reklamını yapmış, laik sistemin tehlikeli olduğunu, kendileri açısından tehlikeli olduğunu, günahkar bir sistem olduğunu anlatmıştı. Kendini bilmez paşanın biri de sokaklara tank salmıştı. Uyarı o mu olmalıydı? Hayır. Asla uyarı o olmamalıydı. Ama şu kadarını da söyleyeyim. Ben demokratik bir ülkede siviller nasıl konuşabiliyor ise askerlerin de partizanlık yapmadan ülke sorunlarıyla ilgili görüşlerini paylaşmalarından yana olduğumu söyleyen birisiyim. Yanlış olan neydi? Askerleri sürekli konuşmalarından caydırmak için baskılamak, görevden alırım ha, terfi ettirmem ha demekti. Sonra ne oluyordu? O askerler bir fırsat buldu mu ellerindeki halkın vergilerinden satın almış silahlarla meşru hükümetlere darbe yapıyorlardı. Oysa, oysa askerler aslında bugün de konuşamıyorlar. Bugün de konuşamıyorlar. Bugün hareketleriyle alkışlayarak falan duygularını belli ediyorlar, fikirlerini. Bu daha yanlış, bu daha tehlikeli. Hasılı yirmi sekiz Şubat milli irade düşmanlığı falan değildi. yirmi sekiz Şubat demokratik bir ülkede yapılması gerekenlerin yapılmamasından kaynaklanıyordu. yirmi sekiz Şubat'ta yargı insanları düşüncelerine göre, fikirlerine göre değil, eylemlerine göre de değil, aynen bugün olduğu gibi bulundukları siyasi yelpazedeki yere göre yargılıyordu. İslamcı Parti'dense haşırt diye cezayı geçiriveriyorlardı. Evet, böyleydi ve ben ona karşı duruyordum. Ben İslamcıları koruduğum için değil, nasıl kendime düşünce özgürlüğü istiyorsam onların da düşüncelerinin özgür olması gerektiğini söylüyordum. Tek şart neydi? Bütün dünya, gelişmiş dünya ülkelerindeki şartı. Şiddete, silaha başvurmadan. Evet, herkes düşüncesini özgürce söyleyebilmeliydi. İnsanlar ben laik devlete karşıyım diyebilmeliydiler. Ama laik devleti yıkmak için silahlanmak, şiddete başvurmak ya da birilerinin yıkmaları için onlara destek vermek tabii ki yasak olmalıydı. Bu dünyanın her yerinde yasaktır. Almanya'nın anayasasında hatta siyasi iktidar, bakın seçilmiş gelmiş siyasi iktidar Alman demokrasisini, Alman cumhuriyetini yıkacak, tehlikeye atacak uygulamalarda, icraatlarda bulunuyorsa anayasa halka demokrasiyi koruma emri veriyordu. Hakkı değil sadece, sadece hak değil, emri veriyordu. Demokrasiyi ve Alman demokrasisini ve Alman Cumhuriyeti'ni dikta ve sizi bu siyasi iradeye karşı koruyun diye emrediyordu. Halen emrediyor. Hayır, bizde öyle bir madde yok. Hayır, öyle bir A- askeri Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmetler Kanunu'nun otuz beşinci maddesinde vardı. Yani öyle demokrasinin tehlikeye girdiği, laik devletin tehlikeye girdiği dönemlerde askerlerin bu konuda tedbir almaları vazifelerinin gereği sayılıyordu. O nedenle yapılan darbelerde hiç kimse yargılanamadı. A K P ne yaptı Erdoğan? Önce otuz beşinci maddeyi kaldırdı. Ondan sonra da otuz beşinci maddeyi kaldırdıktan sonra her zaman olduğu gibi kanunları geri yürüttü. Ve referandumda da bir karar çıkarttı. iki bin on referandumda on iki Eylül iki bin onda on iki Eylül'ün paşalarını doksan beş yaşlarındayken doksan kimisi yani zaten ikisi yaşıyordu galiba. Şahinkaya ile Evren yaşıyordu. Ölüm döşeklerindeyken üzerlerindeki üniformalarını söktü aldı. Almamalı mıydı? Almamalıydı. Evet. Çünkü üniformasını aldığı Kenan Evren bin dokuz yüz seksen üç seksen iki Anayasasıyla seçilmişti. Evet, seksen iki Anayasasıyla seçilmişti ve devlet adına yedi sene boyunca o kadar çok şey imza attı ki bereket Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri gibi gelişmiş ülkeler kanunları geri yürümediğini bildiklerinden dolayı geçmişte kendi aleyhlerine de atmış olabileceğimiz imzalara hiç itiraz etmediler. Ya etseydiler ya deseydiler ki e siz kendi ülkenize kanunları geri yürütüyorsunuz, e biz de yürütüyoruz diyebilirlerdi. Demediler. E ne ekerseniz onu biçersiniz. Kenan Evren'in yaşadıklarını kimlerin yaşayacağını hep birlikte göreceğiz. Ama birileri mutlaka yaşayacak. Birileri Kenan Evren'in yaşadığını, Turgut Şahinkaya'nın yaşadığını göreceksiniz. Mutlaka yaşayacak. E kural bu. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner canlarım. Evet, işte bu arkadaş, bu arkadaş, bu iktidar adına konuşmalar yapan arkadaş benim yirmi sekiz Şubat mağduru olarak şimdi yapacağım, söyleyeceklerime keşke kulak verse. Ama sizler kulak verseniz bana yeter canlarım. yirmi sekiz Şubat dedikleri süreç olağan bir süreç değildi. Ancak, ancak tekrarlıyorum. Milli irade gaspı diye bir şey yoktu. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi günü yapılan Milli Güvenlik Kurulu'nda, Milli Güvenlik Kurulu'nda asker kısmı, asker kanadı, sivil kanada yani hükümete milli eğitimle ilgili bazı tavsiyelerde bulundu.
Yani masanın üstüne silahlar konmadı. O dönemde ben hükümeti koruyanlardan, bakın destekleyenlerden demiyorum kendim, koruyanlardan biriydim. Akşam gazetesinin anketlerinde de var. En çok okunan yazarıydım. Evet. Akşam gazetesi o günlerde televizyon veriyordu ama günlük tirajı bir milyonun üzerindeydi. Günlük tiraj bir milyonun üzerindeydi. Mehmet Ali Ilıcan yaptırdığı araştırmada en çok okuduğunuz yazar denildiğinde benim adım bir numarada gelmişti. Neyse, geçti gitti o günler. Bunu da övünmek için ayrıca söylemiyorum. Etkinliğimi anlatmak için söylüyorum canlarım. Ve ne oldu biliyor musunuz? O hükümet, yani Tansu Çiller'in Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı olduğu, Er, Erbakan'ın rahmetinde Başbakan olduğu o hükümetin Milli Güvenlik Kurulu'na katılma hakkı olan bakanları tarafından ve sonra da hükümet tarafından imzalandı. Yani Milli Güvenlik Kurulu'nda askerlerin ortaya koyduğu o tasarı imzalandı. Başbakan isteseydi ne bu diyebilirdi. Kimsiniz siz? Milli eğitimin nasıl yönetileceğine biz seçilmişler karar veririz. Siz atanmışlar karar veremezsiniz diyemedi. Çiller diyebildi mi? O da diyemedi. Hayır, o da diyemedi. İlerleyen yıllarda sorduğumda o Erbakan'ı bahane etti. Başbakanın konuşmadığı bir yerde benim çıkıp konuşmam siyasi ahlaka ya da işte geleneklere uymaz gibi bir şeyler söylediğini hatırlıyorum. Evet canlarım. yirmi sekiz Şubat böyle bir sistemdi. Medya, muhalif medya, iktidara, refah yolu muhalif medya, iktidar medyasıyla kavga ediyordu. Ben iktidar medyasından taraftım. Ama benim, tekrarlıyorum, bin kere tekrarlayabilirim. Konuşmalarım, konuşmalarımı o günlerde B T V'de yaptığım konuşmaları hatırlayan, hatırlayanlar olacaklardır. Diyordum ki ben, bu kadar baskı bu siyasal İslam'ı büyütür. Başka hiçbir işe yaramaz diyordum. Nitekim örnekler veriyordum. yirmi yedi Mayıs'tan sonra, on iki Mart'tan sonra, on iki Eylül'den sonra ilk kurulan Milli Nizam Partisi, yani Recep, Necmettin Erbakan'ın tek kişilik partisi Milli Nizam'ın nasıl palazlandığını anlatırken on iki Mart muhtırasını örnek veriyordum. on iki Mart muhtırasından sonra Refa, M-, Milli Nizam'dan M S P'ye dönüşen partinin oyları yüzde on biri bulmuştu canlarım. kırk dört milletvekili vardı. Evet, yüzde on bir, kırk dört milletvekili, evet. on iki Eylül'den sonra gerçi yasaklı oldular. Uzun dönem yasaklı oldular. Ama ondan sonra Refah Parti, o dönemin Refah Partisi M Ç P ile, yani bugünkü M H P'nin yerine kurulan M Ç P Milli Çalışma Partisi ile ortak ittifak yaparak meclise girdi. Sonra Türkeş'in genel başkanı olduğu M H P'yi dışladılar. Kendileri doksan dört seçimlerine tek başlarına girdiler. Belediye seçimlerine. Belediye, yerel yönetimlere. İstanbul'u kazandılar. Evet. Ankara'yı kazandılar. Evet. Ya o dönemler hep bütün baskılar siyasal İslam'ın oy olarak artmasına sebep olmuştu. Sonra ondan sonra da işte biliyorsunuz Bahçeli'nin koyunu, sonra çıktı oyunu. Erdoğan'ın sadece genel başkan olduğu, milletvekili bile seçilemediği A K P, C H P ile birlikte meclise girdi. yüzde otuz dört buçuk oyla yüzde altmış dört mü altmış beş mi oranında milletvekili çıkararak tek başına ülkeyi yönetti. Kötü yönetmedi ilk zamanlarında ama sonrası felaket. Yani canlarım, ben yirmi sekiz Şubat'ın en önde mağdurlarından gelen Memduh Bayraktaroğlu bu yalancıya diyorum ki yirmi sekiz Şubat sürecinde, yirmi sekiz Şubat sürecinde benim iki yılım bana zindan edildi. Bana ve sevdiklerime, sevenlerime, aileme zindan edildi. Doğru, zindan edildi. Ama hiçbir medya patronu, hiçbir banka patronu, hiçbir TÜSİAD patronu benim hapislerde sürünmem için, askerler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hiç kimse benim hapislerde sürünmem için hakkımda ceza davası açmadı. Kendilerine ki, kendilerine ki o dönemlerde beni tanıyanlar bilirler, zehir bir dilim vardı. Evet, hem kalemim zehirliydi, hem dilim zehirliydi. Buna rağmen benim aleyhimde bir tek gün bile ceza istemediler yirmi sekiz Şubatçılar. Ya şimdi iki bin dört yılı Ekim ayında, iki bin, iki bin dört yılı Ekim ayında Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla çalıştığım Tercüman Gazetesi'nden kovuldum. iki bin beş Mart ayında çalıştığım Flash T V'den kovuldum. Canlarım, o zamanlar bugünkü gibi değil T V, bakmayın. Bayağı ciddi bir televizyondu. Kovuldum ve sonra her gittiğim yerde peşime düştüler. Her gittiğim yerde peşime düştüler. Bana dünyayı zindan ettiler. Sonra tek yolum kaldı. Bir tek yolum kaldı. YouTube'da halkımın vicdanı olma imkanını buldum. Sizler de teveccüh gösterdiniz. Bugün milyonlar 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 harcayan yandaş basından çok çok daha kalabalık dijital bir haline geldik. Haline geldik. Sayenizde canlarım. Çok teşekkür ederim sizlere. Ama ben yirmi sekiz Şubat sürecinde hiçbir yılı bile çalınmayan ben Memduh Bayraktaroğlu'nun A K P iktidarı döneminde Yaklaşık on yedi yılım çalındı. Evet, iki bin dört Ekim'inden bu yana bakarsanız on yedi yılım çalındı canlarım. on yedi yıldır, son iki yılı hariç bir buçuk yılı korkusuzda yazıyorum. Bana hiçbir gazetede çalışma imkanı vermedi bu iktidar ve bu iktidar mensupları. Bu iktidar yalancısı, bu iktidarın üçkağıtçısı bir de kalkıyor yirmi sekiz Şubat'la kendi dönemini kıyaslıyor. Utan be arkadaş, ayıptır be. Utan, utan, utan. yirmi sekiz Şubat sürecinde sen de yazardın. Yazılar yazıyordun. Evet, hatırlayabildiğim kadarıyla Zaman Gazetesi'nde, evet Zaman Gazetesi'nde yazıyordu. Yani Gülen cemaatinin gazetesinde yazılar yazıyordu. Ondan sonra Cem Uzan bunu Ankara'ya, Ankara'ya yol parasını dahi göndererek, Cem Uzan yalan derse, yalan derse çıksın, yalan ben böyle bir şey Memduh Bayraktaroğlu'na söylemedim desin diyemez. Cem Uzan'ın yol parasını bile gönderdi çünkü arkadaşın cebinde parası yoktu. Star'ı aldı. Evet, cemaatten Star'a atladı bu arkadaş. Ve bu arkadaş öylesine vicdansız, öylesine adaletsiz ki yirmi sekiz Şubat'ta zamanda yazarken kendisi aleyhinde bir gün bile, bir kere bile dava açılmadığı halde bugün ben Memduh Bayraktaroğlu yirmi sekiz Şubat mağduru olduğum halde hakkımda açılan davaları bilmiyor mu sanıyorsunuz? Bilmez olabilir mi? Bilmemesine imkan var mı? Hem muktedirin sözcüsü onun adına konuşmalar yapıyor, hem de bana açılan davaları bilmiyor. Canlarım önemli değil. İnanın önemli değil. Bugüne kadar ödediğim paralar, aldığım hapis cezaları, bundan sonra ödeyeceğim paralar ve gelecek hapis cezaları ve daha da ilginci, daha da ilginci, elli sene ömrüm olsa, elli sene çalışsam, elli sene çalışsam ödeyemeyeceğim kadar çok vergi, resen takdirle verilmiş vergi cezası. Verilmek üzere olan. Kağıdı geldi. Şimdi canlarım benim, bütün bunlara rağmen beni yıldıracaklarını zannediyorlar. Ay yılmıyorum. Ay yılmıyorum. Yılmayacağım da. Ne alacaklar benden ya bilemiyorum. Ne alacaklar? Bu zihniyetin, bu iktidarın benden alabileceği bir tek şey var canım, canlarım. Sizleri alırlar benden, sonra da benim canımı alırlar. Canımı alamazlarsa ben bu yolda demokrasi gelinceye kadar, adalet gelinceye kadar, yargı bağımsızlaşıncaya kadar halkımız en az eşitsizlik ortamında yaşatılacak bir politika uygulaması devreye sokuluncaya kadar devam edecek. Buyursunlar canlarım. Onlar da devam etsinler. Ne diyebilirim ki? Bekliyorum.
Her şeyle beraber bekliyorum canlarım benim. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.